Evet arkadaşlar, bugün Google'ların efsane bir oyun oynayacağız. <coughs> Oyunumuza başlayalım. Tabii ki ilk olarak zombi olarak doğdum. Hızlıca gidelim. Şurada insanlar var. Amacımız onları öldürmek. Amacımız onları öldürmek. Bir rahat satayım. Vallahi şaka yapıyorum. Aha bir kişi. Dönün. Zombi oldu. Sağımına geçeyim. Sağaldım ama geçemedim. İki kişi orada, iki kişi burada. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Biriniz bana yardım edin. Ballerina cappuccino. Ballerina cappuccino. Yukarıda Rişko. Son saniye tek kişi kala kaybettik. Bu arada size 21 tane silahımın olduğunu söylemeyi unuttum. Eskiden çok kötü bir silah vardı. İlk silahım buydu. Ama şimdi 50'li. Ben niye buraya geliyorum? Şuraya çıkalım. Ses gelmiyor olabilir. Bu yüzden bu arkadaş öldürdü. Mesela. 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 Yandık oğlum, yandık. Ben doğru düzgün zıplayamıyorum. Ya oğlum ben yandım. Doğru düzgün zıplayamıyor. Git buradan. Bak böyle vuracaksın.
Git. Ya sabır, ya sabır. Ya sabır amına koyayım. Ya sabır. Ballerino cappuccino. Ruffles şuraya çık. Hayır lan Ruffles benim. Ruffles'ı öldüren benim. Her şeyi yapan benim. Aa Ruffles. Ruffles buraya kaçmış. Herkes de beni öldürüyor. Ya sabır, ya sabır. Ya sabır amına koyayım. Ya sabır. Ya sabır amına koyayım. Ya sabır. Ya keşke orada dursaydı. Oho. <laughs> Oo, üçü de burada. Tık kaldı ve gitti. Yeni harita bu değil. Sesi duyuyor olabilirsiniz ama bunu fark etmeyin. Yani fark etmemiş gibi yapın. Ruffles. Bye bye. Ruffles. Ruffles tek yedi. Ruffles tek yemek yedi. Oh shit. Oh shit. O zaman oh shit diyor. Çünkü insanların sayısı o kadar çok görüyorlar ki. Sayamıyorlar. 10 kişi kaldılar.
Ballerina Cappuccino. Toto iki kişi öldürdü. Lan Toto diye bir isim. Promert beni. Önce yine mi sen gel? Şuraya giderim ben de. Bana doğru gelemezler. Oh shit. Sen git şuraya. İvan yerimi buldu. Git buradan. Ama vallahi buldu. Yandık. Git. Hala gitmedi, oradan geliyor. Gitti. Tinker gitti. Sen de geç. Anca sen de git. Anca Di Maria bir saattir beni kovalıyor. Durduramıyorum. Durduramıyor kendini. Kendine hakim olamıyor. Hop. Benim yardımımla kaybı gitti. Ya Toto hala burada. Nerede olsun uşağım? Diyorlar. Buradayım uşağım. Neredesin uşağım diyorlar bana hep. Gel buraya. Seni göndereceğim. Bir sayende gitti. Lavaya gitme. Çip. Cips öldü.
Yeniyor. Kazanıyor, kazanıyor, vallahi kazanıyor, kazanıyor. Hayır, hayır son. Hayır, son saniye kaybetti. Of, son saniye öldüm. Burası değil. Merhabalar. Ses kesildi oğlum. Bakın şuraya saklanabilirsiniz bu boyuda. O arada söyledim mi? Söylemedim. Biliyorsunuz zaten arkadaşım bile bu oyunu oynuyor. Videosu çekmişti. Hadi sonraki videoda görüşürüz.